Hayat sen ne yapıyorsun? Bırak, kalk bakayım. Kalk. Ay. Abla. Ne abla Hayat? Kendin düşünmüyorsan bebeğini düşün. Yazık değil mi ikinize de?
Vay vay vay. Duyan da koca koca kayalar taşıttık sanar ha. Ne olmuş ikisildiyse eline mi yapışacak?
Anacığım, bak zaten şartlı verdiler Hayat'ı.
He.
Ona ya da bebeğine bir şey olursa geri alırlar.
Gelsen sen buraya bak, ben sana bir diyeceğim var. Alsınlar. Daha iyi ya işte. Layık olduğu hak ettiği yere dönür gider. O sıfatını da görmeyiz bir daha. He.
Kadriye Hanım haber yollamış. Hayat'ı görmeye gelecekmiş.
Berat da gelir şimdi. Ben çıkayım. Hayat sen de üzerine bir şeyler giy.
Kızım nereye gidiyorsun? Burası senin evindir.
Yok dede. Ben onu görmek istemiyorum. Hem zaten işlerim var.
Ana, ben gelmeyeyim.
Oğlum, Berat'ım, daha ne kadar hem kendine hem Zeliha'ya eziyet edeceksin? Hadi kırma beni, gel.
Ana, bak. Sana canım feda. Ama ne olur ısrar etme. Ben buraya birkaç eski dostu görüp kahvedeki özel eşyalarımı almaya geldim.
Ey madem.